Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PlayStation 3 sıfırlamayı göstereceğim sizlere. Öncelikle yapmanız gereken şeyleri göstereyim. PlayStation'ınızı sıfırladığınız zaman arkadaşlar artık HEN veyahut da Multiman içindeki oyunları oynayamıyorsunuz. Öncelikle böyle yapıyoruz arkadaşlar. Buradan aşağı doğru gelip PS3 sistemini geri yükle diyoruz. Yani bunu yaptıktan sonra orijinale dönüyor arkadaşlar. Yani CD'nin harici oynayamıyorsunuz. Şöyle bir yazıyla karşılaşacaksınız. Bu yazıyla karşılaştığınız zaman buna evet dediğiniz zaman otomatik olarak PlayStation'ınızı sıfırlayarak orijinal bir hale çevirecek. Siz de bundan sonra sadece CD ile oynamaya devam edeceksiniz. Hem Multiman veya Irishman, Vetman varsa bunların hepsi silinir arkadaşlar. Silinmese bile giriş yapamazsınız. Videom bu kadardı arkadaşlar. Sıfırlamak isteyen arkadaşlar buradan sıfırlayabilir. Kendinize iyi bakın.